Arkadaşlar selamlar. Sizlere biliyorsunuz ki yeni bir seri başlattım. Fırsatlar serisi. İlk iki videosunda da ons altın ve rublede de güzel kazançlar elde ettik. Şimdi bu videodaki fırsat ise Euro USD paritesindeki bir fırsat. Öncelikle şu uyarıları yapayım. Bu video asla bir yatırım tavsiyesi değildir. İki günde kazanç elde edecekseniz bu video yine sizin için uygun değil. Çünkü bu anlatacağım fırsat orta vadeli bir fırsat. Üçüncüsü de dolardan Türk lirasına hemen dönecekseniz yine sizin için uygun değil. Arkadaşlar bu fırsat şu, bilmeyenler için en sade şekilde anlatıyorum. Bu arada bilmeyenler şu videomu da izlerse güzel bir fikir sahibi olabilir pariteler hakkında. Arkadaşlar biz artık elimizde mesela dolar var ve dolar miktarımızı arttırmak istiyorsak yavaştan dolardan euroya geçmenin vakti geldi gibi. Euro USD paritesi yapmanın vakti geldi. Neden? Bakın teknik çizimimizi yaptığımızda Euro'da 2000'den başlayan bir trend mavi çizgiye çarptığında sıçrayışları görüyorsunuz yukarıya doğru tepkimeleri ve 2022'de Euro'nun hali yine mavi çizgiye yapıştı. Biz artık buradan teknik açıdan Euro'da bir sıçrayış bekliyoruz. Yukarıya doğru gelmesi lazım 1.15'lere doğru. Ancak öyle bir dünya olağanüstü halden geçiyor ki bu aşağı doğru da kırılabilir. Biz o yüzden buradaki Euro'yu, yani şu an 1.1061'den işlem görüyor. Tüm paramızı arkadaşlar buradan elimizdeki tüm dolarları Euro'ya geçiremeyiz. Aşağıya kademe yerleri bırakmamız lazım. 4 kademede elinizdeki doları Euro'ya geçirirseniz arkadaşlar daha sonra Euro'dan dolara geçtiğinizde güzel karlar elde etmiş olacaksınız ve dolar miktarınızı arttırmış olacaksınız. Bakın şimdi kademe yerlerimiz şuralar olacak. Dedik ya dünya olağanüstü hallerden geçiyor. İlk kademe o yüzden çok minnak böyle. Üzülmeyeceğiniz bir kademe olmalı. Kademe miktarı olmalı. Birinci kademe 1.10.50 bölgelerinden. İkinci kademe burada durmazsa 1.06 bölgelerinden. Üçüncü kademe 1.03 bölgesinden. Bunlar önemli destekler bakın. Geçmişte siz de inceleyebilirsiniz. 1.03'te durmazsa da diğer kademede arkadaşlar 96 bölgesi, 0.96 bölgesi. Bu şekilde elinizdeki dolarları bu 4 kademeden Euro'ya geçirirseniz daha sonra arkadaşlar orta vadede güzel bir miktarca dolarınızı arttırmış olacaksınız. 1.10 kırılmazsa geleceği yer ilk başta 1.15 direnci demiştik. Buranın üstünde fiyatlanırsa da arkadaşlar 1.21'e kadar potansiyeli olacaktır Euro USD'nin, Euro USD paritesinin. Daha fazla uzatmayayım. Bu arada bankalardan da Euro USD paritesi nasıl yapılır, yani dolardan Euro'ya nasıl geçilir bilmiyorsanız kanalımda yine o videoları bulabilirsiniz. Benim bu videoda aktaracaklarım bu kadar.